Merhaba, bugünkü detaylı analizimize hoş geldin. Bugün radarımızda Çinli elektrikli araç devi BYD var. Daha doğrusu BYD'nin Avrupa'daki iddialı genişleme planları. Elimizdeki kaynaklar, yani Karar, Donanım Haber, Forbes Türkiye gibi yerli haberler ve tabii Reuters gibi ajansların bilgileriyle BYD'nin son hamlelerini, özellikle bu fabrika meselesini anlamaya çalışacağız. Ortada gerçekten de ilginç, hatta biraz kafa karıştırıcı bir durum var. Hatırlarsın belki, BYD bir süre önce Türkiye'de, Manisa'da bayağı büyük bir fabrika yatırımı yapacağını duyurmuştu. Ama son zamanlarda sanki rüzgar tersine döndü gibi BYD'nin Avrupa'daki üçüncü fabrikası için İspanya'nın adı çok daha sık, çok daha kuvvetli geçiyor. Peki ne oldu? Rota mı değişti yoksa başka bir şey mi var? Gel bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Merhaba, evet, konuya girerken belki genel resmi çizmek lazım. BYD, hani global bir dev artık ve Avrupa pazarını fethetmek gibi net bir hedefi var. Bu yolda da en büyük rakiplerinden biri tabii ki Tesla. Avrupa gibi rekabetin yani çok kızıştığı bir pazarda başarılı olmak istiyorsan yerel üretim şart.
Neden peki? Yani neden illa Avrupa'da üretmek zorundalar?
Şöyle, iki temel sebep var aslında. Birincisi, biliyorsun Çin'den gelen araçlara yönelik olası ek gümrük vergileri konuşuluyor sürekli. Bundan kaçınmak istiyorlar. İkincisi de lojistik maliyetleri. Bunları düşürüp fiyat avantajı sağlamak. BYD bunu zaten yapıyor. Macaristan'da bir fabrika inşaatları sürüyor bildiğimiz gibi. Şimdi de anlaşılan ikinci, hatta Macaristan'la beraber üçüncü bir Avrupa fabrikası arayışındalar. İşte tam bu noktada da İspanya ismi parlıyor.
Tamam, o zaman İspanya kartını açalım. Neden İspanya birdenbire bu kadar öne çıktı? Özellikle Reuters'ın haberleri falan İspanya bu işi bitirmiş gibi gösteriyor neredeyse. Ne sunuyor İspanya BYD'ye? Yani somut avantajları ne? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Evet, kaynakları şöyle bir tarayınca İspanya'nın cazibesinin birkaç nedeni olduğu görünüyor. Birincisi üretim maliyetleri. Rekabetçi olduğu söyleniyor. Bu tabii ki yani seri üretim yapan bir dev için her zaman ilk bakılan şeylerden biri. İkincisi, İspanya'nın hani köklü bir otomotiv sanayisi var. Altyapısı güçlü.
Evet, Volkswagen falan orada değil mi? Seat var.
Aynen öyle. Volkswagen grubu, Stellantis gibi devler zaten ülkede üretim yapıyor. Hatta ilginç bir detay, başka bir Çinli üretici, Chery, o da geçen yıl İspanya'da üretime başladı yerel bir ortakla. Yani İspanya bu tür yatırımlara alışkın, hazır bir ekosistem sunuyor diyebiliriz. Yan sanayi potansiyeli de cabası.
Başka ne var peki? Sadece sanayi mi?
Yok. Belki de günümüz koşullarında en stratejik avantajlardan biri enerji.
Kaynaklarda sürekli ucuz elektrik vurgusu var İspanya için. Özellikle yenilenebilir enerjiye yaptıkları yatırımlar, kurulu kapasiteleri, BYD gibi elektrikli araç ve batarya üretecek bir fabrika için acayip önemli.
Mantıklı. Enerji maliyeti kritik tabii.
Aynen. Dördüncü olarak da İspanya hükümetinin bu elektrikli araç yatırımlarını çekmek için çok istekli, hani destekleyici politikalar izlediği belirtiliyor. Hatta bunu doğrulayan bir şey de var. BYD'nin İspanya ve Portekiz Ülke Müdürü Alberto de Aza daha geçen ay bir demeç vermiş. Demiş ki, İspanya ucuz elektriği ve sağlam sanayi altyapısıyla BYD için ideal bir yer. Adamlar açıkça söylüyor yani.
Vay canına. Yani İspanya resmen kırmızı halı sermiş BYD'ye. Bütün şartlar lehlerine görünüyor kağıt üzerinde. Peki bu ucuz elektrik ve altyapı tamam da Avrupa'da başka ülkeler de var. Hani benzer teşvikler sunan, sanayi bölgesi olan yerler yok mu? İspanya'nın farkı ne tam olarak? Kaynaklarda bu karşılaştırma var mı?
Kaynaklar böyle birebir ülke karşılaştırması yapmıyor ama anlaşılan o ki İspanya'nın olayı tek bir şey değil de bu saydığımız her şeyin bir araya gelmesi. Yani hem maliyet iyi, hem otomotiv kültürü oturmuş, hem enerji bol ve temiz, hem de devlet desteği var. Bu kombinasyon bayağı güçlü. Özellikle bu yenilenebilir enerji meselesi sadece maliyet değil, hani BYD'nin sürdürülebilirlik imajı için de önemli.
Doğru, imaj da önemli artık.
Kesinlikle. Bir de Chery'nin oradaki varlığı belki diğer Çinli firmalar için de bir tür ne bileyim bakın biz yaptık, oluyor mesajı veriyor olabilir. İspanya hükümeti de bu rüzgarı arkasına almış, BYD'ye çok cazip bir paket sunmuş gibi duruyor.
Tamam, İspanya tablosu netleşti bayağı. Şimdi madalyonun öbür yüzüne, yani Türkiye'ye bakalım biraz da. İspanya bu kadar parlarken BYD'nin daha önceki planları, hani o çok konuşulan Türkiye yatırımı ne durumda? Manisa'da devasa bir fabrika kurulacaktı, 150 bin araç kapasiteli, 2026'da açılacaktı hatta. Ne oldu o iş?
İşte burası işin en kritik ve belki de en hassas noktası diyebiliriz. Kaynaklara göre evet geçen yıl BYD ile Türkiye arasında bir tür niyet anlaşması, bir mutabakat sağlanmış. Bu plana göre Manisa'da kurulacak fabrika yıllık 150 bin araç üretecek, 2026'da da faaliyete geçecekti. Bu Türkiye için çok heyecan verici bir haberdi tabii.
Evet, bayağı konuşulmuştu.
Ama işte aması var. Aradan aylar geçti fakat sahadan gelen haberler pek parlak değil. Özellikle Karar Gazetesi'ndeki haberlere bakarsak ki sektör kaynaklarına dayandırıyorlar, Manisa'daki o tahsis edildiği söylenen fabrika arazisinde henüz elle tutulur bir inşaat faaliyeti başlamamış. Yani plan var ama fiziksel bir ilerleme yok gibi.
Ciddi misin? Hiç mi bir şey yok?
Görünen o.
Bu hareketsizlik de tabii hemen şu soruları akla getiriyor. Acaba BYD Türkiye planından caydı mı? Yatırım İspanya'ya mı kayıyor? Hatta karardaki haberin başlığı da tam buydu. BYD Manisa yerine İspanya'yı mı seçti? Bu endişeyi net olarak ortaya koyuyor.
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor ve işin rengi değişiyor. Çünkü yine aynı kaynaklarda, özellikle kararın haberinde altı çizilen bir iddia var ki bence çok önemli. İddiaya göre BYD, Manisa'da fabrika için somut bir adım atmamış olmasına rağmen bu yatırım vaadi sayesinde Türkiye'de bazı avantajlar, hatta devlet teşviki veya gümrük muafiyeti elde etmiş. Bu eğer doğruysa yani ortada çok ciddi bir durum var demektir.
Evet, bu iddia üzerinde biraz durmak lazım. Çünkü düğüm noktası burası olabilir. İddiaya göre olay şöyle işliyor. Türkiye, biliyorsun, Çin gibi ülkelerden gelen elektrikli araçlara ek gümrük vergisi uyguluyor. Bunun amacı da genelde yerli üretimi korumak, cari açığı falan dengelemek. Ama eğer bir firma Türkiye'de yatırım yapma sözü verirse, üretim planı sunarsa bu ek vergilerden muaf tutulabiliyor.
Anladım. Bir tür teşvik yani. Yatırım yap, vergiden kurtul.
Aynen öyle. İşte iddia o ki BYD de Manisa yatırımını bir taahhüt olarak gösterip normalde ödemesi gereken bu ek vergileri ödemeden Çin'den araç getirip satıyor. Hatta bu sayede son dönemde Türkiye pazarında bayağı iyi satış yaptığı, rekorlar kırdığı falan da söyleniyor.
Vay, bu çok çarpıcı bir iddia.
Kesinlikle. Sektör kaynaklarının karara yaptığı değerlendirme durumu özetliyor aslında. BYD, Türkiye'ye yatırım sözünü yerine getirmediği halde pazardaki avantajlarını koruyor. Burada potansiyel bir hani çelişkili durum var. Bir yanda devletin verdiği bir teşvik, iyi niyet belki, diğer yandaysa sözünü en azından şimdilik tutmamış görünen bir şirket. Bu durumun pazardaki diğer oyuncular için de bir haksız rekabet algısı yaratabileceği konuşuluyor tabii.
Peki bu devlet teşviki dediğimiz şey tam olarak ne? Vergi indirimi mi, arsa tahsisi mi, sigorta desteği mi? Kaynaklarda bunun detayı var mı? Ve bu durum ne kadar süredir böyle devam ediyor?
Kaynaklarda bu teşviklerin spesifik içeriği ya da süresi hakkında net bilgi yok maalesef. Daha çok genel çerçeve çiziliyor. Yatırım taahhütüne karşılık ek gümrük vergisinden muafiyet. Sektördeki yankısı ise dediğim gibi özellikle yerli üretim yapan veya planlayan diğer markaların bu durumdan rahatsız olduğu yönünde. Rekabetin adil işlemediği düşünülüyor. Bürokraside ne yankı bulduğu o konuda kamuoyuna yansıyan bir şey yok ama bu tür iddialar genelde ilgili bakanlıklarca incelenir diye tahmin ediyorum. Yani ortada netleşmemiş bir durum var.
Anlıyorum. Peki bütün bu parçaları bir araya koyalım şimdi.
İspanya'nın cazibesi artıyor, Türkiye'deki yatırım belirsiz, bir de üstüne bu teşvik iddiaları. BYD'nin büyük stratejik planı ne o zaman? Yani asıl hedef ne ve bu hedefe ulaşmak için İspanya neden şu anda Türkiye'den daha mantıklı görünüyor olabilir BYD için?
Büyük resme bakarsak, BYD'nin çok net ve gerçekten iddialı bir hedefi var. Kaynaklar diyor ki, şirket 3 yıl gibi kısa bir sürede Avrupa'da sattığı bütün arabaları yine Avrupa'da üretmek istiyor.
Vay, %100 yerli üretim yani Avrupa için.
Aynen, Made in Europe stratejisi. Bunun arkasındaki temel neden de riskten kaçınmak aslında. Hangi riskler? Başta şu meşhur Avrupa Birliği'nin Çinli EV'lere getirebileceği potansiyel ek gümrük vergileri ve soruşturmalar. Ayrıca genel olarak Çin ile Batı arasındaki gerilimler, ticaret savaşları riski falan da tabii ki BYD gibi global oyuncuları yerel üretime itiyor.
İşte tam bu noktada Türkiye ile İspanya farkı devreye giriyor sanırım.
Kesinlikle. Kritik fark şu. İspanya, Avrupa Birliği'nin tam üyesi. Tek pazarın içinde. Türkiye ise AB ile Gümrük Birliği Anlaşması'na sahip. Şimdi bu Gümrük Birliği önemli bir avantaj tabii. Sanayi ürünlerinde gümrüksüz ticaret imkanı veriyor ama tam üyelikle aynı şey değil.
Nasıl yani? Ne farkı var pratikte BYD için?
Şöyle düşün, AB gelecekte kendi iç pazarını korumak için sadece vergi değil, başka spesifik EV düzenlemeleri, standartlar, tarife dışı engeller de getirebilir. İşte böyle bir durumda AB üyesi bir ülkede üretim yapmak çok daha sağlam bir güvence sunuyor. BYD muhtemelen bu uzun vadeli stratejik güvenceyi daha önemli buluyor.
Yani gümrük birliği iyi ama tam üyelik daha garanti diyorsun.
Aynen. Brüksel'den gelen sinyallere bakınca Çinli EV'lere bir tarife artışı sanki olacak mı değil de ne zaman olacak sorusu gibi duruyor. Bu tehdit algısı bile yeterli olabilir bu karar için. Bir de başka şeyler de var. BYD sadece araba montajı değil, Avrupa'da bir batarya hücresi fabrikası da kurmak istiyor. Bu çok daha stratejik bir yatırım. Böyle bir yatırım için de yine AB içinde olmak, tedarik zinciri, standartlar falan açısından daha mantıklı olabilir.
Anladım.
Hatta bazı kaynaklar diyor ki Çin'le Batı arasındaki gerilimler yüzünden BYD gibi büyük şirketlerin yurt dışı yatırım planlarının Pekin'den onay alması bile zorlaşabilir. Ama tüm bunlara rağmen BYD Avrupa'da üretimde kararlı görünüyor. Bütün bunlar aslında Avrupa pazarında pay kapma ve başta Tesla olmak üzere rakiplere karşı eli güçlendirme hamlesi.
Özetle.
Gümrük Birliği'nin bugünkü avantajları, gelecekteki olası riskler ve AB üyeliğinin sunduğu tam entegrasyon güvencesi terazisinde AB ağır basıyor gibi BYD için. Peki, o zaman net soruyu soralım. Manisa planı tamamen iptal mi edildi? Çöpe mi gitti o proje? Yoksa hala bir umut var mı? BYD bir şey dedi mi bu konuda?
İşte orası hala biraz muğlak, net değil. Birincisi ve en önemlisi, BYD tarafından Manisa yatırımını iptal ettik diye resmi bir açıklama yok. Şirket sessiz kalmayı tercih ediyor.
İlginç. Neden sessizler acaba?
Onu bilemiyoruz tabii. İkincisi, bu üçüncü Avrupa fabrikasının yeri konusundaki nihai karar, her ne kadar tüm oklar İspanya'yı gösterse de henüz resmi olarak açıklanmadı. Beklentiler, kararın 2025 sonuna kadar verilmesi ve sonra Çin'deki onay sürecine girmesi yönünde. Yani önümüzde hala birkaç ay var. Teorik olarak her şey olabilir.
Yani hala bir ihtimal var mı diyorsun Manisa için, çok zayıf da olsa?
Teorik olarak evet ama mevcut işaretler pek o yönde değil. Ortada güçlü bir İspanya eğilimi var, Türkiye yatırımının geleceği hakkında ciddi şüpheler ve yoğun bir spekülasyon dönüyor. Özellikle Türk basınında Manisa yerine İspanya mı sorusu sürekli gündemde, bir endişe hakim. Ama dediğim gibi resmen iptal demek için BYD'nin ağzından bir şey duymak lazım. Şu anki durum belirsizlik.
Ve Avrupa pazarında çok agresif bir stratejiyle ilerliyor ve bu stratejinin kalbinde yerel üretim var. Macaristan'dan sonra ikinci bir üs arayışındalar ve İspanya çok güçlü bir aday. Neden? Çünkü düşük maliyet, güçlü sanayi, bol ve ucuz temiz enerji, bir de devlet desteği var. Diğer yanda ise Türkiye'deki Manisa yatırımının üzerinde kara bulutlar dolaşıyor, sahada bir ilerleme yok. Bunun arkasındaki ana neden de muhtemelen BYD'nin olası AB vergilerinden ve risklerden kaçınmak için AB üyesi bir ülkede, yani İspanya'da üretim yapmayı daha güvenli bulması.
Kesinlikle ve bu durumun potansiyel sonuçları da önemli. Türkiye açısından bakarsak, eğer Manisa yatırımı olmazsa bu ciddi bir doğrudan yabancı yatırım fırsatının kaçması demek. Artı o yatırım vaadi karşılığında sağlandığı iddia edilen teşvikler meselesi var, o da daha çok konuşulur muhtemelen.
Avrupa pazarı için ne anlama geliyor peki?
Avrupa pazarı içinse BYD'nin İspanya'da da üretime başlaması demek, rekabetin daha da kızışması demek. Yerli üretimle maliyet avantajı yakalayacak BYD muhtemelen daha agresif fiyatlarla pazara girecek. Bu da hem Avrupalı üreticiler hem de Tesla için işlerin daha da zorlaşacağı anlamına geliyor.
Pazar payı kapmaya çalışacaklar tabii.
Ve sana üzerinde düşünmen için son bir soruyla bitirelim o zaman. BYD'nin bu 3 yılda Avrupa satışlarının tamamını Avrupa'da üretme hedefi ve Çin'den ithalata yönelik şu AB tarife tehdidi, bütün bunlar bize daha büyük resim hakkında ne anlatıyor olabilir? Yani küresel şirketler, özellikle Çinli devler, Avrupa'yı hedeflerken AB'nin hemen dışında kalan ama Gümrük Birliği gibi anlaşmalarla yakın ilişkisi olan Türkiye gibi ülkelerdeki büyük üretim yatırımlarının cazibesi azalıyor mu? Bu sadece BYD'ye veya EV sektörüne özel bir durum mu? Yoksa acaba küresel tedarik zincirleri yeniden şekillenirken, hani o jeopolitik bloklaşma dediğimiz şeyin ticari kararları daha fazla etkilediği daha geniş bir eğilimin işaretleri mi bunlar? Bu sorunun cevabı belki de önümüzdeki yıllarda uluslararası ticaretin ve yatırımların nereye doğru gideceğini anlamamız için bize çok şey söyleyebilir.